Merhaba arkadaşlar, Ark Survival Evolved'un yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki geçen bölümde Dodo kampı kurmuştuk. Yalnız o Dodo kampındaki yumurtaları toplayacak bir Oviraptor'a ihtiyacımız vardı. Ve dün bir Oviraptor evcilleştirme aşamamız biliyorsunuz ki gerçekleşemedi. Çünkü çok ciddi bir yani 64 levelde Oviraptor ve yaklaşık olarak 100 tane falan Dodo yumurtasına evcilleşecekti. Yalnız bende 10 tane vardı. Tabii ki evcilleştiremedik. Neyse. Ben bayağı bir süreç 90 küsür tane Dodo yumurtası topladım. Git gel git gel git gel başında bekledim Dodoların. Dodo yumurtası topladım. Ve Oviraptor'umuzu buldum arkadaşlar. 15 level bir Oviraptor buldum arkadaşlar. Yumurtaları attım içine. Şu an evcilleşiyor. Yaklaşık 90 tane yumurtamız vardı. Ve 70 tane kaldı. Yani şu an 20 yumurta da bu kıvama geldi. Büyük bir ihtimal 2-3 dakika içerisinde ayağa kalkacağı benziyor. Şimdi Oviraptor'umuzu ayağa kaldırdıktan sonra arkadaşlar bu bölümde yumurta toplama aşamasını gerçekleştireceğiz. Yumurta toplama aşamasını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl yumurta toplayacağız. Aynı zamanda da yol üstünde giderken şu ileride bir iki tane Pihami miydi neydi o domuza benzeyen bir şey şu Pihomia. Yani adı artık nasıl okunuyorsa biz domuz diyelim. Domuz gördüm. O domuzları da evcilleştireceğiz. Çünkü bir dahaki bölümümüzde tarıma geçiş yapacağız arkadaşlar. Tarıma geçiş yapabilmek için de bol miktarda gübreye ihtiyacımız var. Gübre için de domuza ihtiyacımız var arkadaşlar. O yüzden domuz evcilleştireceğiz. Ben dünkü bölümden sonra bir adet domuz evcilleştirmeyi başardım arkadaşlar. Bir şöyle bir bize 2-3 tane domuz ihtiyacımız var. Yumurta kafa olsun bunun adı. Evet arkadaşlar, Oviraptor'umuz sonunda kendine geldi. Yumurtaları içinde barındıralım. Ondan sonra Oviraptor'u bir de toplamayı kapat. Toplama açık mı? Açık. Toplamayı kapatalım arkadaşlar. Toplama kapalı dursun. Saldırganlık durumu tarafsız değil, pasif olsun. Saldırganlık durumu da pasif olsun. Benim peşimden gelsin bu. Büyük bir ihtimal benim hızıma yetişecektir diye düşünüyorum.
Şu an sanırım hareket edemiyor. Çünkü ben çok yumurta koydum herhalde üstüne. Yumurtanın bir miktarını alalım. Şu an hareket edebilecek. Evet, şu an benim peşimden geliyor. Giderken de gene sağa sola dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü bu Oviraptor'u kaybetmeden eve bırakmak istiyorum. Hatta şöyle yapalım. Bunu eve götürelim. Yumurtaların başına bırak, dodoların başına bırakalım. Bu dodolara annelik yaparken biz de domuz avına çıkalım arkadaşlar. Bu bölümde birlikte 2-3 tane domuz avladıktan sonra arkadaşlar şeye geçiş yapacağız. Bir dahaki bölümde artık şunu elimizden alalım. Çok parlıyor. Şuradan ya şu pislik diloya yakalanmak istemiyorum. Çünkü bu hayvanın canı çok az. Öldürmeyelim. Gel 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 gel. Sen beni takip et. Adam benden hızlı koşuyor zaten. Biz hızlıca gidersek bize zaten Dilo yetişemiyor. Biz hızlı olursak o da pasif olduğuna göre onu da yetişemez diye teknik olarak biz koşu yolumuza devam edelim. Neyse arkadaşlar işte şu Quetzal'da komşunun Quetzal'ı. Şimdi bu hayvan bu Oviraptor'u eve bırakacağız arkadaşlar. Uf, iki tane de Dilo var orada. Oviraptor yumurtaları toplarken biz de domuz avına geçelim. Sanırım suya girer herhalde ya. Kapıya hiç gitmek istemiyorum. Gel yanıma. Evet, suda da gayet hızlı bu arkadaş. Biraz enerji toplayalım. Enerjimiz bitti. Tamam, evimizin sınırına girdik. Bunu artık tarafsıza çevireceğiz. Eşya toplamayı etkinleştirelim. Hedefe saldır değil, tarafsız olsun. Tamam. Dodoların yanındayken gel gel gel. Sen değil.
Ya oradan geçmen lazım. Kapıyı mı kırayım şimdi ben senin için? Ya Oviraptor'a eğer yapılıyor mu diyeceğim de Oviraptor'a eğer yapılsa onun üstüne nasıl bineceğiz, küçücük bir şey. Yok, eğer yapılmıyor Oviraptor'a. Arkadaşım dayaklıksın ya. Vallahi dayaklıksın ya. Gel buraya. Tamam. Toplaması açık. Dolaşması da açık. Evet. Çevrede 500 milyar tane yumurta var Raptor. Oviraptor. Topla bakalım. Oldu gülüm, sen nereye gidiyorsun? Oho. Gel buraya. Bana gel, bana bana. Salak, bana gel. Heh, gel gel gel. Gir içeri. Gir. Arkadaşım bir hayvanın manevrası bu kadar sıkıntılı mı olur ya? Gel buraya. Gel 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 gel. Gel buraya, gel buraya gel. Şimdi senin dolaşmayı kapatalım. Y'ye basalım. Yani senin şu an yumurta toplaman lazım. Nasıl olacak bu iş anlamadım. Şunun yumurta toplamasını bir etkinleştirmemiz lazım arkadaşlar. Şuradan 66 et olmuş. Bu etlerimizi alalım. Burayı kapatalım. Şurada odun var mı acaba ya? Evet, odunumuz var.
Şu kapıyı kapatır mısın acaba? Evet. Şimdi bu Oviraptor'u yapacağız da şu kapıyı bir kapatalım ya. Ahşap korkuluk yaptık da odunumuz yeterli değil. Arkadaşlar hemen dışarıdan iki odun kıralım. Bir miktarda saman, bir miktarda lif. Bu kadar miktarım. Bu kadar yetmesi lazım. Hemen gidelim bir içeriye. Oviraptor bıraktığımız yerde duruyor. Yumurtalarda olduğu gibi duruyor. Dolaşmayı açacağız sanırım. Korkuluk yapmışız biz ya. Ahşap. Çit temeli. Ahşap güçlendirilmiş kapı. Bir de evet, kapı aralığı yapacağız. Çok güzel. Bu bizim müzik niye böyle bir heyecanlandı? Evet arkadaşlar. Bunu koyduk. Ahşap korkuluk değil ya. Bunu kaldır.
Şifremizi de koyduk arkadaşlar. Şimdi Oviraptor, seninle bir anlaşma yapalım. Senin şu 19 yumurtana el koyuyorum. 19 yumurtanı şuraya bir koyuyorum. Şu eşyayı bir bırakır mısın? 64 tane yumurtamız var arkadaşlar. Sen arkadaşım dolaşmayı açtık. Başka mesafe orta envantere gir, adını değiştir. Her yer yumurta Oviraptor. Hiç bahane bulma yani. Başla şu işe. Yani yapılacak başka bir şey yok. Çatır çatır o yumurtaları toplaman lazım şu an. Hadi al onu oradan. Vay arkadaş ya. Ne yaptı lan bu? Nereye çıktı? Oradan aşağı atlar mı bu ya? Vallahi atladı. Şş. Şş. Gel gel buraya gel. Ya burayı gene mi kıracağım ben? Şu an şuna bir yumruk atıp öldüresim geldi benim. Seni dövesim var arkadaş. Gel buraya. Dolaşmayı kapat. Bekle burada. Yani bir Oviraptor bu kadar mı sinir bozucu olabilir ya? Sen oradan aşağı atlıyorsun yani. O zaman 1, 2, 3, 4.
Sen buradan atlıyorsun. Buradan da atlarsın. Sen daha da bir yerden atlayamazsın Oviraptor. Bir de kapı eşiği. Tabii bir de bunun öncesinde bir şey. Ahşap temel. Biz bu Oviraptor'la ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Yani pin kodu ayarlayalım. Şuna bak, her yer yumurta. Ne yapmamı bekliyor anlamadım. 64'te yumurtamız var burada. Arkadaşlar ben bunu böyle kendi haline bırakıyorum. Yani benim düşünceme göre ya yumurtaları üstünde toplayacak bu hayvan ya da topladıklarını yemliğe koyacak. Bilmiyorum. Şimdi biz domuz avına gidelim. Geldiğimizde göreceğiz. Şu eşyayı bir onaralım. Hatta şu eşyaların hepsini bir onaralım arkadaşlar. Tırstım dedim, acaba gene dışarı mı çıktı bu şahsiyetsiz diye. Al sana ağırlık verelim. Yani üstünde topluyorsan yumurtalara. Ama ve lakin toplamıyorsun. Sen ne yaptığın da belli değil yani senin. Anlamadım gitti. Acaba bir de kasa mı yapmamız lazım? Bir tane de kasa yapalım.
Ah. Bir de küçük depo yapalım. Hani bilmiyorum yani neden yapmadığını bilmiyorum. Bir de depo yapalım. Abi toplama açık işte. Bir durur musun yerinde? Çiftleşme için dolaşmayı aç. Eşya toplamayı etkinleştir. Gamayı 4'e çekiyoruz arkadaşlar. Saat kaç oldu ki? Dolaşmayı da açmayınca hayvanların üstünde yumurta çıkmıyor. Açtık, çıkıyor. Ya şu an bu arkadaşımızın yumurta toplaması lazım. Ama bakıyoruz ki bütün yumurtalar çürüyor. Hayırlısı. O orada gezerken biz gidelim domuzumuzu avlamaya. Kapımız kapansın arkadaşlar. Şu evin arkasında bir adet domuz gördüm. Bir de fark ettiyseniz Dodo kampımızın yanında bizim bir adet de domuzumuz vardı. Yani şimdilik aslında ben meyve aldım mı? Tamam, almışım. Şimdilik acaba bize iki domuz yeter mi? Şu an onu düşünüyorum.
Enerjimiz dolsun. Şuradan bir de su içelim. Yani bildiğim kadarıyla bu domuz denen arkadaşa bola tutmuyor ama tutuyormuş. Çok iyi. Ben tutmuyor diye biliyordum. Tamam abi. Sen ye bakalım şuradan. Sen gel Dilo sen. Sen benim başıma bela olacaksın. Ben seni biliyorum. Bu nasıl bir lag? Evet arkadaşlar. Domuzumuzu evcilleştiriyoruz. Domuz değil mi ya? Bildiğimiz domuz işte ya. Aynı domuza benziyor. Hiçbir fark göremedim ben şahsen. Bunu evcilleştirelim. Bir tane daha evcilleştirelim. Bunların dışkısıyla gübre yapacağız arkadaşlar. Bunlar aşırı derecede dışkı veren bir hayvan. Gübre yapacağız. Gübreyi yaptıktan sonra meyve sebze üretmeye başlayacağız. Narkotiğimizi oradan sağlayacağız. Ondan sonra arkadaşlar o ürettiğimiz meyve sebzeyle hemen hızlı bir şekilde bir trek evcilleştiririz. Ya da olmadı dodo yumurtasıyla trek kibble yapılıyor mu bilmiyorum. Bakalım ona. Ondan sonra trek evcilleştiririz. Trek evcilleştirdikten sonra trekle hızlı hızlı tohum toplarız. Topladığımız tohumlarla tarlamızı geliştirir gideriz. Tarladan tüm ihtiyaçlarımızı karşılarız. Bir de meyve sebzelerle yapılıyor kibble. Bildiğim kadarıyla. Daha önce hiç kibble yapmadım. Duyduğum şeyler bunlar açıkçası. Bakayım saat 4'e 10 geçiyor.
Bu arkadaş bir evcilleşsin bakalım. Sen tarafsızdan pasife geç. Sen pasifsin ve beni takip et. Şimdi bir tanesini evcilleştirdik arkadaşlar. İyi, gayet hızlı koşuyor ya. Yetişir bu bana. Bir tane daha vardı burada ya. Sen gelemiyor musun buraya? Hah, gel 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 gel. Aynen, takip et sen beni. Ha, şurada bir tane daha domuz gördüm arkadaşlar. Onu da evcilleştirelim. Gel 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 gel. Bence artık bayılmalısın. Bayılmazsa birazdan bolası açılacak bu arkadaşın. Tamamdır arkadaşlar. Bir tane daha evcilleştiriyoruz. Şu oklarımızı da alalım. Ok oktur. Gördüğünüz gibi hemen salmış bu arkadaş ortalığı. Sen dur bakalım burada bir. Başka belki çevrede bir tane daha domuz varsa bu evcilleşirken onu da aradan çıkartırız düşüncesiyle bir sağa sola bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şu karşıdaki Titanosaurus. Titanosaurus evcilleştirmişler. Titanosaurus'u biliyorsunuz bazuka ile evcilleşiyor. 12 saat yaşayabiliyor. Evet.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Yani şimdi video herhalde bir 30 dakikaya yaklaştı. 25-30 dakika olmuştur. Ben bu videoyu burada kapatayım. Şş. Kompi dalıyormuş ya hayvana. Ya hayvanı ben öldürdüm yanlışlıkla ya. Yok böyle bir şey ya. Ama ya ne iğrenç bir yaratıktır bunlar ya. Şu kompilerden nefret ediyorum. Gitti güzelim hayvan ya. Evet. Envanter nerede? Ha. Neyse arkadaşlar, siz de hayvanı böyle başıboş bırakmayın derken buna da mı vurmuşlar ya? Ben mi vurdum acaba buna da? Biri mi vuruyor şu an? Neyse, kimse vurmuyor. Ben hayvanın başından kalkmayacağım. Anlaşılan. Arkadaşlar şimdi bu videoyu burada kapatalım. Ben bu videoyu kapattıktan sonra bir 2-3 tane daha domuz evcilleştirip eve gideceğim. Bir dahaki bölümde arkadaşlar tarıma geçiş yapacağız. Domuzlarımız için küçük bir kulübe yapacağız. Ondan sonra tarıma geçiş yapacağız arkadaşlar. Şimdilik videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Abone olursanız bir dahaki bölümlerden de haberdar olursunuz diyerekten kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.